Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yapmış olacağımız yeni bir PUBG MOBİL LİTE gameplay videosuyla karşınızdayız. Harbileriniz ve videoma kanalıma hoş geldiniz.
I need a weapon.
Fazla güzel bir giriş olmadı ama yani ne yapabilirim, bu kadar anca oluyor. Yani gerçekten her zaman bunu söylemedi.
Hello bhai, hello.
Sıktı artık bu söylememden. Neyse. Her neyse, daha bunu söylemiyorum.
Hello.
Şimdi nereye atlasak stadyum bizim için güzel olabilir mi? Silah çıkmazsa kötü olur abi. Şimdi bak, şimdi silah çıkmazsa gerçekten kötü olur ve Fatih'ten bayağı bir, Aslan bayağı bir düşeriz. Bu arada öbür videomu açıklama kısmına koymadım. Bir koyacağım onu, bir dakika, onu unuttum.
Bozkurt adlı. Türk müsün?
Güzel bir video bekliyorsunuz, evet. Tamam, süper. Güzel video beklediğinizi umuyorum. Hemen hızlıca şuraya veriyorum. O zaman bu el güzel bir video çıkartıyoruz arkadaşlar. Geçenki video iyi değil olarak gelmiş. Evet, yorumlarda iyi değil, kötü olarak yorumlar geldi. Evet, yani birkaç kişi herhalde iyi değil yazmış, bilmiyorum. Okuyamadım, bakamadım. Ama gerçekten iyi değildi. Bir işte o maç bir de ölerek bitmemeliydi. Her neyse, o zaman bu maç yardırıyoruz abi. Yapıştır gelsin. Bu maç yapıştır gelsin. Abi yapıştır abi. Şimdi bizim adam mı lan? Başka gelenimiz gidenimiz yok herhalde. Bir aşağı inip erken bir lootumuzu yapalım o zaman. İşte buraya da indik. Adam yok ya. Bu ne ya? Adam olsa güzel maç çıkartmak.
Enemy. Enemy down.
Evet.
Enemy.
Yarısından çoğu boşa gittiğini söyleyebilirim.
Enemy. Enemy down.
Her neyse, orada bir iki kilimiz var arkadaşlar. Bu arada yeni oyuna girdim. Ondan dolayı fazla bir ısınmadım. Ondan dolayı fazla iyi oyun oynayabileceğimi sanmıyorum. Hayır hayır hayır.
Marked a location.
Leşimi çalamazsın ya. Abi o kill benim.
Enemy.
Ya yapma lütfen lütfen ya.
Enemy. Enemy down.
Allah için ne yapıyorsun ya?
O kill çalınır mı yavrum? Lütfen bana söyle bir. Evet, şunu da bir alalım abi. Yani şu an maça daha yeni girdim. Hiçbir şekilde ne ısındım ne bir şey yaptım. Böyle direkt lambur lumbur maça girişimi yaptım. İnanır mısınız? Bilemiyorum. Evet, %86 şarjımı doldurdum. Maça bir girdim, baktım. Direkt hiçbir şekilde ısınmadım bile, direkt girdim. Hatta ölme ihtimalim hemen an meselesi bile olabilir ama bu el güzel bir maç. Winli bir maç düşünüyorum. E şimdi sen nane yemedin mi?
Enemy. Enemy down. Enemy.
Evet, 5 mermiyle ne yapılır?
Enemy. Enemy down.
Yani gerçekten 5 tane mermi kalmıştı. Daha bir şey yapamazdım. İnanır mısınız? Abi şu mesajlar niye ben oyuna girince geliyor? Anlamıyorum. Niye yani? Niye ben oyuna girince bir garazınız mı var? Ya başka zaman bulamıyor mu? Tövbe. Şimdi bir şey diyecektim yani. Şimdi yani.
Enemy. Enemy down.
Sıra sıra bottum. Allah belanı. Neyse dur. Sen direkt bitirelim. Sen az bir şey canın kaldı. Bu arada bayağı bir sesle yapıyorum. Lan bir dur ya. Öl lan öl oğlum öl.
Enemies ahead.
Evet arkadaşlar. Güzel ve değişik bir el geçtiğini söyleyebilirim.
Enemy down.
Hayırdır? Hayırdır? Bizim elemana şekil yapıyorsun. Öksürüyorum şu an, izin verin. <coughs> Tamam, süper.
Böyle değişik bir güzel bir el olacaktır umarım. Ya mermi bitti abi. Ne yapayım? En son var ya Kar 98'e geldim çünkü yani mermi olasılığı sıfıra indi artık dedim. 5 tane kaldı ya, öyle diyeyim sana ya. Zaten siz ekranda gördünüz. Bir dakika. Nereden geldi o kar atışı? Lütfen lütfen durur musunuz? Bir dakika bir dakika. Herkes bir dursun. Herkes yerini bilsin. Biri Kar 98 atıyor arkadaşlar. %90 aşağı binalar dolu gibi. Gibi gibi. Aynen. Dur bakayım. Aşağı binalar dolu gibi. Hemen aşağı binaya doğru bir oynayacağım. 7 kill. Yani ideal bir kill diyebilirim.
Enemy. Enemy down.
Arkadaşlarım nerede? Şunu artık yapacağım. Oha. Herifte ne loot varmış ya. Tepeye tepeye adam çıktı.
Watch out.
Neyse biz de kayalım hadi. Bazen hızlı gidiyor gerçekten. Oğlum niye burada yani az bir şey daha gitse olmuyor mu? Ya güzel bir şey aslında, bakar mısın ya? Neyse kırmızı alanı geçtik, bence bu kadar yeterli. Adamlar karşıda.
Watch out.
Bu taşların arkasında bir çatışma var. Bayağı bir çatışma var ama bizim mermimiz yetecek bir çatışma mı bilmiyorum. Kar 98 mi konuşuyor artık, biz mi konuşuruz? Şu binaya hemen bir dalalım. Eğer şansınız varsa, bizim şansımız da varsa tabii ki de bu iş olur. Abi bıraksaydın ya, bir seviye yelekle mi geziyoruz biz? Yani gerçekten yeni oyuna girdim biraz belli oluyor gibi gibi. Bazı yerlerden geçemiyorum ya. Aslında oradaki pompalıyı alsaydım yakın mesafe bayağı bir güzel hoplatırdım adamı da. Boş ver gitsin. Biz de elimizden geldiğince uzakta oynarız.
Ya şunu basacağım ya, buna basacağım.
Enemy down.
Yani bir an çok tatlı durdu ama basayım basmayayım hesabı yaptım ama basacaktım orada. Drop. O fişek atılmış bu tepenin arkası. Vallahi bayağı bir dolu olabilir bu arada. Ha, elim terlediği için böyle bir üfleme sesi geliyor olabilir. Gerçekten yani el çok terliyor. Bayağı bir terliyor. Heyecan yapıyorum oyun oynarken. Yani gerçekten artık bu saatten sonra bu el ölsem de yani veririm. YouTube'a koyarım ama yeter artık ya, yeter. Her video girdiğinde abi bir şey oluyor. Gerçekten çekemiyorum yani. Bu maçlar bak böyle oluyor. Gerçek diyorum size. Bakın bu maçlar böyle geçiyor ama atamıyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya yeter artık. Vallahi bile yeter ya. Al. O kadar sinirlendim ki ben zaten.
Enemy down.
Yani sabahtan beri birileri arıyor ya, ona sinirlendim yani. O kadar sinirlendim ki anlatamam. Yani o çıkıyor, bu çıkıyor, şu atıyor, mesaj atıyor, o arıyor, bu arıyor derken. Gerçekten biraz sinirlendim. Varsınlar beni buradan alabilen alsın. Sen oradan mı bakıyorsun?
Enemy down.
Ha? Alırlar oğlum öyle kafayı. Şimdi adamlar nerede?
Enemy down.
Tamam. Yemek yedin mi sen?
Yedim bu, yedim. Oh. Yeter ya.
Enemy.
Ne oldu lan? Kaçma oğlum, kaçma. Gel gel.
Watch out.
Ya niye kaçıyorsun ki? Anlamadığım şey o yani. Niye kaçıyorsun? Var elinde AVM, vur. Yiyemiyor mu? Gördüm.
Enemy.
Ah be.
Lan bir yemedi gitti ya. Mermi sıkıyoruz kardeşim hani. Allah Allah sabahtan beri. Ama burada tek var. Biri de yakınımıza sağdan giriyor olabilir. Sağda bir bakalım abi. O dropta AVM varsa onun işi bitti. Fail. Yok. Tam yerine tutmamış.
Enemy.
Oha. Gördünüz mü abi?
Down.
Lan bir şarjör boşalttım. Allah Allah. Harbi diyorum bir şarjör boşalttım ya. O nasıl ölmezdi ya? Yani gerçekten ölmedi, gördünüz. Bir dakika, bir dakika.
Enemy. Enemy down.
Onu benim yapmam lazım. Sen değil. Sen değil. Sen bir dur. Yeter. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Kanala da abone olmayı unutmayın. Yani kanala abone olursanız mutlu olurum.